Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Warband'da Cihat ve Haçlılar'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, geçen bölüm hatırlayacak olursanız Eyyubilere kiralık ordu komutanlık e, anlaşması yapmıştık. Ee, yine dövdüler. Yine rage geçirdim ama olsun, bu sefer video harici kendimi buraya atabildim abi. Buraya niye attım? Buraya atmamdaki asıl sebep burada ordu toplayıp talim alanında hızlı bir şekilde orduları geliştirmek. Efendim, bir de Arap ordusu toplamaktansa Türk ordusu toplamayı yeğlerim abi. Gene Türkler bu Eyyubilere göre oranla daha az ölüyorlar. Paramız var da envanter durumuna hiç bakmadım bu arada. iki yüz dinar paramız kalmış. iki yüz dinar paramız kalmış. Bunlar da Trabzon Rum İmparatorluğu ile savaştalar. on altı kişiyiz. on beş Selçuklu acemimiz var. Bunları hemen talim alanında geliştirmek istiyorum. Burada biraz yağmacı keserek açıkçası gelişeceğiz. Yani abi diğer türlü orada tapınakçıların arasında çok zor oluyordu. En azından tamam. Devam. Talim mükemmel geçti. Büyük ihtimalle acemilerin hepsini geliştirdik. Bakalım. Tamam. Şimdi on beş hepsini piyade mi yapsak ya? Ee, avcı da yapabiliriz. Avcı yap ya. Şimdi avcıları da geliştireceğim. Sonra biraz şey işine gireceğiz. Yağmacı avlama işine gireceğim. Yavaş.
Ya ama ama kankam ya. Dövüş talimi dört. Avcı, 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 acemi. Şu acemiyi de geliştirelim. Bir süre bunu yapacağım dostlar. Yapmak zorundayım. Tamam, çok iyi. Dövüş talimi dört. Avcı, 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 avcı. Gerçi yapmaya gerek yoktu ya. Neyse dövelim. Biz de seviyede atlamışız. Şimdi güzel. Bir ayrıl bakalım ortamdan. Burada bize sataşmaları çok zor. Burada güzel bir şekilde kasılırız. Avcıları ee, avcı yap. Okçu yap. Abi ben talim alanda dövmüştüm ben avcı. Dövmedim mi? Bunlar niye upgrade almadı? Dövelim. Gerçi bunlar her seferinde daha da... Kanka bir dursanıza. Ölmüyorlar. Ya bende sıkıntı var. <laughs> Ya bunlar çok güçlü. Tabii şu, daha şu demir vücudu arttır. Tekerleğe de ban. Oğlum siz kimsiniz lan? Sizi ciddiye almıyorum. Hayırdır? Grup. Yok. Burası az veriyor ve <clears throat> yükseltme yapamıyoruz. Para yok. Envanterde ne var? Envanterde de bir şey yok. Bu noktada yapacağımız tek mantıklı hareket şu olacak arkadaşlar. Yağmacı alacağız. <laughs> Abi bunlar niye bu kadar fazla? Ee, avcı ama bizimkiler. Bir dakika. Burada durun.
Pozisyonunuzu koruyun.
Açılın. Ben oyalayacağım onları. Kasma. Kasma, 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 kasma. Ben oyalayacağım. Aa, aa ben elimde oku, kılıç, kalkan var zannediyorum. Öldük ya. Abi hadi. Çok iyisiniz ya, hadi. Lütfen ya. Çok iyisiniz ya. Selçuklu avcı Selçuklu piyade tarafından öldürüldü mü? Ne alaka lan? Bizimkiler bizimkilere mi vuruyor? Ha bunlar Selçuklu piyade mi? Ben anlamadım. Abi elime niye ok, ok yaylan? Ben salam galiba ya. Bunları da yakalanalım abi.
Kalkan ka- kask gitmiş zaten. Bunları da yakalanacağız. Yani üç dört bölümdür sürekli dayak yemekten çok sıkıldım abi. Vallahi çok sıkıldım yani ya. Hop götür oraya, oradan biri daha yakalasın. Dayak ye. Ee, oradan bir daha yakalasın falan. Para geldi iki bin dokuz yüz. Güzel. Kiralık ordu, e, orduya mensubuz ya. Para geliyor. Kanka karakterler. Bizim namımız kaç oldu? Nam yüzü yok abi. Şey alamıyoruz ki, savaş kazanamıyoruz ki. Nam artsın. Savaş kazanamıyoruz. Abi bu arada ışınlanacağım. Sokarım yani. Kusura bakmayın da. Oğlum Trabzon içinden geçmiş ki. Ve şu an <clears throat> yağmalanmamış köy yok abi. Şu an yağmalanmamış köy yok. Süper abi, mükemmel. Yağmalanmış. Yani ne yapalım ki ben anlamadım abi. Ne yapacağız amına koyayım. Ya yeter, bir siktir git artık be. Öf. Aa. Kanka bir sal ya. Ulan bir salın artık ama. Kanka dört yüz nam gerekli. Ulan dedik turnuva kovalayalım. Yok abi, turnuva da kovalattırmıyorlar.
Ben anlamadım ki abi bu oyunu, bu modu. Abi siktir olup gider misin? <laughs> Allah Allah. Ayrıl. Ayrılma dur. Ayrıl hatta. Ya sen bir orospu çocuğusun ama ya. Kanka. Yer, hadi yakala. Hadi yakala. Hadi yakala. Abi akıl sağlığınızı seviyorsanız bu modu oynamayın. Bizim envanterden neyi çaldı bunlar ya? İyi pek de bir şey çalmamışlar. Bir şey çalmış, çaldırmamışız abi. Ona sevindim. Çok bir şey çaldırmadığımıza sevindim. Şu Kıbrıslıları da geliştirek. O ilk düştüğümde benim eşekliğimdi ya. Yani bir insan envanterine bakmaz mı abi?
Bir insan envanterine bakmaz mı? Ayrıl. Ölümcül kabiliyetlerini geliştireceğin talim alanına girdin. Mükemmel ölümcül kabiliyetlerim var kanka. Aynen. Doğrusun. Kıbrıs avcı. Acemi. Acemileri bir tık daha geliştirelim. Ya şu an kırk as kişiyiz. Hani az değiliz. kırk acemi şey kırk kişiyiz. Ve bunlar bir iki seviye askerler yani. Şunları da geliştirek. Kıbrıslı yaya. Ağır Bizans yayası. Bu ne abi? Bir gelsene sen ya. Gel gel. Sakin ol. Hırslan gitme. Şu şunu ayrıl. Sen ondan bir ayrıl kanka. Bak sen ondan bir ayrıl. Gel buraya. Kankam on oradan oraya. Aradaki mesafeyi gördünüz değil mi? Bak, aradaki mesafeyi gördünüz değil mi? Ben başka bir şey demiyorum. Bak aradaki mesafeyi gördünüz. Yani abi mod harbi bozuk. Bakın dostlar yalan söylemiyorum. Mod bozuk. Harbi diyorum ya. Bekle. Okçular ileri. Açılın.
Pozisyonunuzu koruyun.
Piyadeler geride. Okçu musunuz? Avcı mısınız? Her ne boksanız.
Dur lan dur, çık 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 şundan çık. Abi kırk kişiyiz yani. Bizim sayımız da az değil. Gerçekten. Abi benim at gidici.
Sevgili dostlar, bu bölümün ve serinin son, son bölümüydü. Bu mod bozuk abi. Bu moda devam etmeyeceğiz. Haberiniz olsun. Büyük ihtimalle Osmanlı'dan devam edeceğim. Ee, bu mod bozuk. Bu moda devam etmeyeceğim. Bu videoyu yüklemek istiyorum. Bu modun ne kadar bozuk olduğunu görün abi. Modu e, yüklemek istiyorum. Yükleyeceğim. Ve bu seriye devam etmeyeceğim. Daha fazla Cihat ve Haçlılar benim için bitmiştir. <laughs> Ciddi anlamda söylüyorum bunu bu arada. Ee, çok fazla oynayıp sinirimi bozmayacağım. Ee, birazcık mola vereceğim. Daha sonra ee, Osmanlı serisinden, Osmanlı senaryosuna devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Umarım bölüm hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse bir like atıp kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Yorumlar kısmında aktif olarak kullanın arkadaşlar. Ve abone olun abi. <laughs> Abone olmak bedava. Abone olun. Ee, beni mutlu edin. Ee, emeğimiz zayi olmadığını göreyim. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölüm görüşürüz.